Evet arkadaşlar, süpürgemizin şu dönme aparatı olan yerin temizliğini nasıl yapacağız, nasıl çıkartacağız onu göstereceğim. Arkadaşlar, arka tarafı çevirdiğimiz zaman şöyle yan tarafında ufak bir kilit sistemi var. O kilit sistemini tornavida yardımıyla açacağız. Şöyle parmağınızla, yani tırnağınızla da açabilirsiniz. Hafif bir şey var ama tırnağınıza, parmağınıza zarar gelmemesi için en iyisi bir tornavida kullanın. Şöyle şurada şurada görüyorsunuz. Şu konumda kilit sistem, şu konumda açık sistem. Üzerinde de resimle belirlenmiş açık kilit. Ok işareti var. Biz şu, şu konumdan şu konuma getireceğiz. Yani açık olan sisteme getireceğiz. Şuradan alalım. Tornavidamızı kapalıdan açığa doğru çeviriyoruz. Yani sola doğru çevirdik. Sola doğru çevirdikten sonra şurada bir yine bir tornavida yardımıyla şurayı açıyoruz. Şöyle yukarıya doğru bastırdığımızda şöyle açıldı. Gördünüz. Açıldıktan sonra fırçamızı şöyle tuttuğumuz zaman şuradan çıkıyor. Yaptık, çıktı. Çıkardığımızda şurada şöyle bir döndürme soketi var. Fırçamız da şu şekil çıktı arkadaşlar. Ne oldu? Sarılan kılları, tüyleri çıkartabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Şöyle. Şimdi takacağımız zaman da temizlediniz. Takacağımız zaman da şuraya dikkat ediyorsunuz. Şu tarafı şu bölgeye geliyor. Zaten takamazsınız. Şurası da bu bölgeye geliyor. Şimdi tekrar takalım yerine. Şurayı iyice yerleştiriyoruz. Evet. Şöyle taktık. Tekrar kapatıyoruz. Evet, kapattık. Ne yapıyoruz? Kilit sistemimizi ne yapıyoruz? Tekrardan sağa doğru çevirerek kilitliyoruz. Açılmaması için. Ne oldu? Artık artık açılmıyor. Bu şekil temizliğimizi yapabiliriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.